Armudu unutmayın, onu da baştan sayın. Ne güzeldir kokusu, içi dolu ballısı.
Ankara memleketim koyu sarıdır rengim. Isırınca pek yarar, yiyenlere can katar.
Sarı sarı rengim var, ne güzel de kokarım. İstersen reçel yap, istersen komposto mu?
Elmayı bilmeyen kim odur? En çok sevdiğim rengi alev kırmızı, açar iştahımızı.
Amasya elmasıyım, meyvelerin başıyım. Al sarı yanağım var, beni yersen kan yapar.
Malatya kayısısı yemişlerin nazlısı, pestil de yapılır, yiyen pek bayılır.
Kar.
Kar.
Adımı mandalina. Adımı mandalina. Sağlık veririm sana. Bol bol yiyin bakalım.
Çiçek olur açarım, mercan gibi saçarım. Hastaya nar sorulmaz, şurubuna doyulmaz. Portakal tatlı serin başıdır yemişlerin, onda güneşin rengi parlar gibidir sanki.
Portakal sulu sulu, içi vitamin dolu. Adana, Kozan, dört yol, git ye ağaçtan bol bol.
Bursa'nın sevdası kilodur bir tanesi. Şeftali kim sevmez tadını doymaması.
Tatlı aydın inciri pek güzel iri iri hurma alma incir al ağzına aksın bak.
İzmir'in üzümleri sevilmez mi arkadaş? İnsanlara pek yarar, kurusu var, yaşı var.
Üzümle inciri kes, onlardan vazgeçmeyiz. Yaz güneşinde olmuş, içine şeker dolmuş. Giresun zengin olsun, ceviz fındık da olsun, kıtır kıtır kırılır, hem besler hem ısıtır.
Cevizi de unutma, beslenmek zorundasın. Pestiline sar dayak kuvvet versin diyorsan. Kestaneyi istersen kavurup da yersin sen, istersen suda haşla, onun tadı da başka.
Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?
Evet. Aylin.
Fındıkla badem, ceviz severek yediğimiz. Üç arkadaş yemiştir, her tadan özlemiştir.
Bu güzelim meyveler, bu güzelim yemişler, yurdumuzun malıdır, her yiyen kuvvet alır. Tutum haftası geldi, bizlere neşe verdi. Yerli yemişlerimiz hep birden dile geldi.
Evet. Aferin. Aferin çocuklar.